dört halkalı ve beş halkalı dirençler nasıl okunuyor? Bunları birlikte görelim. Öncelikle dirençleri bu videoda parça kutumdan çıkardığım bazı parçaları göstererek hangi parçanın neye benzediğini göstermeye çalışacağım. Bu videoda üç adet uydu alıcısı sökeceğiz. Evet, bu alıcıyla başlayalım. Evet, kutusundan çıkardık. Şöyle bir göz atalım. Bu videoda iki tane radyolu saati söküp içinde neler olduğunu ve hangi parçaları alabileceğimizi hep beraber göreceğiz. Bu videoda çok uygun fiyatlarla satılan bu multimetreleri bir elden geçirmek, değerlendirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi direnci çevirdikçe akımımız değişiyor. Evet, cihazın kapağını çıkardım. Şöyle bir içine göz atalım. Bu parçaların tümü bir Blu-ray player'dan çıktı. Samsung marka. Tek tek bakalım kartlara neler alabiliriz. Bu kart C R T bir monitörün anakartı. Bu videoda R T C'lerden bahsedeceğim. R T C bildiğiniz gibi Real Time Clock demek, yani gerçek zamanlı saat. Biz fark etsek de fark etmesek de birçok cihazın içinde R T C var. Ben bu videoda kalma bir Sony el radyosu. Hiç çalışmıyor. Hiç ses yok. Sadece şu tune L E D'i yanıyor ama onun da bir anlamı yok. Herhangi bir şekilde ses gelmiyor radyodan. Bakalım bunu tamir edebilecek miyiz? Bu dual pickup altmışlı yıllardan kalma. Mekanizması çalışıyor ama hiç ses çıkmıyor. Açılıp kapanıyor sürekli. Buradaki mavi led de yanıp sönüyor. Şimdi bu tür arızalar genelde güç kaynağı arızasıdır. Bugün çalışma masamda bu hesap makinesi var. Pilleri de var içinde ama hiç çalışmıyor. Bakalım bu konuda neler yapabileceğiz. Bu tam yarıda duruyor. Demek ki bir buçuk volt. Bir tane pil değdiriyorum zaten. Dijital multimetreler ise dokunur dokunmaz işte değeri dijital olarak gösteriyorlar. Tabi dijital adresi bir yapalım. İki tane led yapalım. Programlayalım.
Bu yeni aldığım lehim istasyonu. Daha henüz kablolarının bağını dahi çözmedim. Ama benim elektronik şanssızlığım yüzünden çalışmıyor. Bugün bunu tamir etmeye çalışacağım. Bu göstergeyi Sony'nin Amerika'da satılan bir Blu-ray player'ından çıkardım. Rengi hoşuma gitti. Bu videoda bu göstergenin nasıl kullanılabilir bir hale getirilebileceğini göstermeye çalışacağım. Bu radyoların yapıları aşağı yukarı birbirine benziyor hepsinin. İşte süper heterodin radyolar. Burada bir hem osilatör için hem de giriş frekansı için bir değişken kondansatör var. İşte bu şekilde ayarlanabiliyor. İşte programımız çalıştı. Şimdi tabii kamerada çok iyi görünmeyebilir. Ben aslında bunu çok net görüyorum ama kamera biraz daha kötü gösteriyor. Tabii gördüğünüz gibi potansiyometreyi çevirdikçe istediğimiz gerilimi alabiliyoruz. Dediğim gibi bu logaritmik bir potansiyometre olduğu için birazcık ayarlamak zor. İşte böylece koleksiyonumdaki bir makineye daha hayat vermiş oldum. Çalışır durumda koleksiyona ekliyorum. Bu yazıcıyı artık kullanmıyorum. Zaten kartuşları neredeyse yazıcıyla aynı fiyata geldi. Yeni bir çok fonksiyonlu yazıcım var. Onu kullanıyorum. O yüzden bunu da evde kalabalık yapmaması için söküyorum. Buradaki I akımı da formülden çekersek voltaj bölü dirençlerin toplamı, yani V in bölü R bir artı R iki. Peki çıkış voltajımız ne? Gene aynı formülümüzü kullanıyoruz. Akımla R ikiyi çarpacağız oradaki voltajı bulmak için. Pulse'ların genişliğini azaltmasını sağlıyor ki işte gerilim on iki voltun üstüne çıkmasın. on iki voltun üstünde olduğu sürece burada bu iletimde oluyor ve entegreye pulse'ı azalttırıyor. Tekrar on iki volta düştüğü zaman da burada iletimi kesiyor. Ben de elimdeki bu O G S cihazını açıp içinde ne olduğunu incelemeye karar verdim.